Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün yeni yılın ilk günü. Ben de size ilk videoyu çekiyorum diyemeyeceğim. Çünkü biraz önce ilk videonun bir parçasını çektim. Diğer iki parçasını bekliyorum. Berk Şanlı'yla 3 ayrı finalimiz var. O inşallah yarın gelecek. Şimdi dediğim gibi 3 kulvarda final oynadık. Oynuyoruz daha doğrusu. İlkini oynadık. Diğer ikisini de oynayıp vereceğiz. Hem ligde hem kupada hem de pardon, hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyoruz. Final maçları açıkçası ilk iki sıra çünkü bizim. Üçüncü finalde ki biraz önce oynadığım finalde dostluk şampiyonasında karşılaştık. Dediğim gibi 3 maçı da aynı kişiyle, aynı federasyon üyemizle oynuyoruz. Neyse, bu ayrı, o geliyor dediğim gibi inşallah yarın gelecek. Şimdi arkadaşlar, bir arkadaşımızın bir sorusu vardı bize. Hatta benim de ara ara aklıma gelen ve kendimce bir kısım cevaplar aradığım bir soru. Şöyle ki, oyuncuların yaşı, boyu, kilosu oyunda ne kadar etki ediyor? Merak ediyordum açıkçası. Arkadaş da sorunca ben de bunu gittim Nordeus'a sordum. Şimdi sorumu şöyle size göstereyim. Ne dediğimi tabii başına geliyoruz. Bulursam bu değil, pardon. Çok soru sorunca. Evet, şurada sordum. Dedim ki bir konu hakkında bilgi istediğimi söyledim. Oyuncuların boyu, yaşı, pardon boyu, kilosu ve ayakları, yani sol ayak, sağ ayak gibi. Bunlar, bu yetenekler oyunda bir etkisi var mı diye sordum. Mesela bir işte gol, bir kalecinin veya bir forvetin etkili mi diye sordum. Bunlar en az, en yüksek kaç olmalı, ne kadar olmalı diye sordum. Veya bu oyuncuların ağırlıkları, kilosu veya ayakları ile ilgili bir listeniz var mı diye sordum. AML, AMR, AMC ile alakalı olarak hangi pozisyonda hangi ayak daha iyi olur diye sordum. Yani örnek olarak sordum. Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz diye sordum. Hangi rolde, hangi ağırlık, hangi kilo, hangi ayak daha uygun olur diye sordum. Dediğim gibi kısaca sormaya çalıştım. Elimden geldiği kadar ifade etmeye çalıştım. Ondan sonra onlar da öncelikle yeni yıl sebebiyle geç cevap vereceklerinden söylediler. Ondan sonra da selam verip cevaplamaya başladılar. Evet arkadaşlar, şu an siz de okuyorsunuz.
Öncelikle gerçek hayatta ağırlık, kilo, ayak, yani ağırlık, boy, ayak maçı etkilediği gibi diyor. Sizin star oyuncunuzda, bir dakika, sabah sabah biraz şey ters oluyor. Due to that, you can play your future star players carefully. Buna uygun olarak sizin gelecekteki yıldız oyuncularınız dikkatli olarak, for example, your defenders can catch a high ball if they are taller. Örnek olarak diyor, eğer sizin defans oyuncularınız eğer yükseklerse, yani uzunlarsa, daha uzunlarsa topu daha iyi yakalayabilirler diyor. Ve aynı zamanda diyor, vücut tipi de, vücut ölçüleri de oyuncuları daha iyi yapar anlamına gelmez diyor. Örnek olarak Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo. İkisi de farklı vücut tiplerine sahipler fakat her ikisi de inanılmaz oyuncular. Aynısı ayak için de geçerli diyor. Kombinasyon dediği işte ilgili üçünün birleşimi, vücut yapısı, ayak, bu oyun stiline göre, menajerin oyun stiline göre bağlıdır diyor. Baz alır diyor. Sizin gibi diyor işte tecrübeli menajerler bunu bilirler ki bir maçı kazanmak için tek bir strateji yoktur. Bütün maçları kazanmak için tek bir strateji yoktur. Bir menajer olarak ben de diyor atak oyuncularım, yani hücumcuları ve savunucuları güçlü ve topu daha iyi, yüksek topu daha iyi yakalayacak şekilde olanlardan seçerim diyor. Eğer bizimle ilgili olarak paylaşmak istediğiniz bir şey varsa Top 11'ın support team'inin, yani destek olan işte bu destek masasındaki diğer arkadaşlarım ve ben her zaman hazırız diye söylüyor Alexander. Dolayısıyla arkadaşlar, elde olan çok bir şey yok. Yani şöyle çok bir şey yok. Öncelikle şu var. Oyun içerisinde boyda, kiloda, ayak bölümleri de normal şartlar altında bunlar etkiliyor ama tek başına belirleyici değil. Yani oyuncunun özellikleri bunu asıl belirliyor diye söylüyor. Şimdi Kendisi oyunu yaparken, yani kendisi de oynarken menajer olarak hücumcuları ve defans oyuncularını yüksek olan elemanlardan, uzun olan elemanlardan seçtiğini söylüyor. Ama bunun tek başına yeterli olmadığını söylüyor. Burada oyuncunun kapasitesinin ön plana çıktığından bahsediyor. Yani oyuncunun kapasitesi eğer ön plana çıkıyorsa, mesela işte Lionel Messi'nin boyu uzun değil ama çok iyi bir oyuncu. Peki Lionel Messi'yi Cristiano Ronaldo'dan ayıran özellikle kısa ama ona göre daha hızlı. Tek daha hızlı demeyelim çünkü Cristiano Ronaldo da hızlı. Aslında bana kalsa yani Cristiano Ronaldo her pozisyonda Messi'den daha iyi. Hatta ona da bakarsanız ben arkadaşlar İbrahimovic'ciyim. Yani bence İbrahimovic ikisinden de daha iyi ama medyatik olmadığı için o noktada, yani biraz da bencil olduğu için, takım oyunu oynamadığı için ikisinden de geride gibi duruyor. Fakat bence her ikisinden de daha iyi bir oyuncu. Neyse, biraz da sürekliliği yok. İkisinin de gayet iyi süreklilikleri var. Neyse, yani bireysel olarak tek başına atıyorum bu maç yani bu arada siz de şöyle bakın, çevirecek olanlar varsa. Şimdi arkadaşlar neyse, benim İbrahimovic'ci olduğumu bir kenara koyun. Ama dediğim gibi eğer ikisi arasında Messi mi Ronaldo mu derseniz ben Ronaldo'yu tercih ederim. Neyse, o da ayrı bir mevzu. Herkesin görüşü kendine ama dediğim gibi Cristiano Ronaldo'nun ön plana çıkan özelliklerinden biri de vücut yapıları. Cristiano Ronaldo daha uzun, daha esnek bir oyun yapısına sahip ama Messi daha kısa ve ayak hareketleri çok çok daha iyi. Bireysel anlamda olduğu gibi takım anlamında, takımı ortaya çıkarma anlamında da Messi daha iyi. O da var. Neyse, şimdi arkadaşlar oyuna gelirsek, oyunda elemanın söylemiş olduğu kendi tercihinden bahsetti. Hücumcuların ve defans oyuncularının yüksek oyunculardan olmasını, topu yakalayabilmesi için, yüksek toplarını yani hava toplarını yakalayabilmesi için daha uzun olanlardan seçtiğini ifade etti. Bu bir oyunun yakıştırması olabilir mi? Olabilir biraz da ama sonuçta bu bir oyun destek masasının vermiş olduğu resmi bir cevap. Dolayısıyla biz de bu noktada kendi oyun planımıza göre, kendi oyun sistemimize göre yüksek olan oyuncuları defansta ve forvette kullanmamız mantıklı. Bu ayrı bir şey. Ama mesela Hava topu hakimi olmayacak olan, yani hava topu hakimine ihtiyacımız olmayacak olan oyuncuyu bu noktada defans için söylüyorum. Mesela ben defansa 3 oyuncu kullanıyorsam eğer veya 4 oyuncu kullanıyorsam eğer, 2 tanesini merkez göbekte hava topu hakimi yapmışsam özel yetenek verip ve yüksek oyunculardan seçmişsem bunları gayet iyidir. 2 tane hava topu hakimi defans için mükemmel olur. Geri kalan ikisini yüksek oyunculardan değil, kısa ve hızlı oyunculardan seçersem, yani DL ve DR'yi biraz daha kısa oyunculardan ama bununla beraber yani güçlü defans özellikli oyuncu da olabilir veya başka bir şekilde de olabilir. Yani İlla tabii hepsini kısa seçmek zorunda değilim ama diğer ikisi veya biri artık neyse durumunuza göre biraz daha kısa oyuncu olsa, hava topu hakimi değil de yani hava toplarını zaten diğer ikisi alacaksa on biraz daha kısadan olabilir. Ama gerekirse dördünü de uzun seçeriz. Artık kafamıza göre takılırız. O bizim oyun stratejimizi belirlemiş oluyor. Forvet'te de uzun oyuncuyu, ST için uzun oyuncuyu tercih etti. Gayet doğal, gayet mantıklı. Özellikle kornerlerde mesela yani uzun olan oyuncunun kafa vuruşu hakimiyeti daha iyi olacağı için çok daha iyi ST iş yapıyor bu noktada. Evet arkadaşlar, bir de ayrıca ayak yapısıyla alakalı da söyledi. Bu üçünün bir kombinasyon olduğundan belirtti. Yani bu üçü de senin oyun yapına bağlı diyor. Evet, kendi yerinde bir açıklama. Ama ben açıkçası burada hani AML'nin veya AMR'nin işte biri sol ayaklı diğeri sağ ayaklı olsa daha iyi olmaz mı gibi bir cevabını beklemiştim. Bu noktada net bir açıklama gelmedi. Bu senin oyun yapına bağlı diyor. Yani o noktada kendi bireysel tecrübelerimizle bunu açmamız lazım. Yani kendi bireysel tecrübemizle derken şöyle ki, mesela bizim AML'miz sol ayaklı, karşımızdaki o zaman defans oyuncusu devreye giriyor. Ama işte bunu da karşılaştırmamız çok çok zor. Yani birebir, çünkü atıyorum benim forvetim sol ayaklıydı. Rakibin defansı sağ ayaklı. Ona göre işte atıyorum rakibin defansı da sol ayaklı. Artık neyse. Buna göre işte benim oyuncum onu geçti dememizin arkasında daha pek çok kriter var. İşte yaşları fark ediyor. Yaşları mutlaka fark ediyor. Diğer tarafta Atıyorum işte benimkinin hız özelliği rakibin markaj özelliğini ne oranda geçmesini sağlıyor. Bunun gibi pek çok özellikler. Arkadaşlar bu oyun matematik oyunu. Yani ciddi anlamda matematik ve istatistik. Arka planda çalışan motor bunların hepsini olasılık hesaplarına göre eşliyor. Dolayısıyla bildiğiniz gibi oyunda her zaman için güçlü olan oyuncunun kazandığı bir şey yok. Kimi zaman yani gerçek hayatta olduğu gibi düşük güçteki bir rakip yüksek olan bir oyuncuyu, yüksek olan bir rakibi eleyebiliyor. Ki benim daha önce 70-80'lerde olup 90'lık 100'lük elemanları kaç kere elemişliğim var biliyorsunuz. Yani oyunda taktik ön plana çıkıyor. Dolayısıyla sadece boy, yaş, kilo tek başına etki eden değil, oyuncuları sahaya ne şekilde yerleştirdiğiniz önemli. Nasıl yerleştirdiğiniz önemli. Bunlar gerçek anlamda etki ediyor oyuna. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Yeni yılın ilk videosuydu ve bilmiyorum sizi tam tatmin etti mi Nordeus'un cevabı. Beni tam tatmin etmedi ama en azından Nordeus'un bu noktada tek bir cevabının olmadığını biliyorum. Yani oyunun akışına bırakıyor olayı, menajerlere bırakıyor. Ama diğer tarafta oyunun arkasında bir istatistik merkezi olduğunu düşünün. Yani matematiksel işlemlerin yapıldığı ve buna göre bir oyuncunun diğer oyuncuya karşı olasılıksal olarak yenip veya yenildiğini veya berabere kaldığını görüyorsunuz. Sonuçta her bir ikili mücadelenin arkasında mutlaka bir eşleştirme yapıyor. Evet arkadaşlar, yeni yılın ilk gününde mutlu yıllar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın. Sonunda göstereyim.